Şahin şu gerizekalı söyle oradan çıksın.
Anne.
Çık arkadan.
<laughs> Hadi be. Güzel yakın. Kimse Kanka kolay.
Ay sıyırdı. Be. Ama en yüksek ben kaldırdım o topu. <laughs> Kanka teknik açıdan düştü.
Attım abi sana.
<laughs>
Hadi be, hadi hadi hadi.
Hayır geç oraya.
Betül abi ne istiyorsun?
Tamam o zaman ya oradan kullan bana.
İyi kardeş. Ya ben ben oynamayacağım bunu. Ya oğlum.
Sende sıra sen. Sende sıra.
Hadi be.
Gelin.